Merhabalar. Bugünkü röportajımızda Türkiye'nin başkentini soruyoruz. Evet, bir vatandaşımız şu anda geldi. Röportaj yapmak ister misiniz?
Buyurun.
Türkiye'nin başkenti neresidir?
Yozgat olması lazım.
Yozut nere kardeş? Yozgat.
Ne diyorsun kral?
Yozgat mı?
Aynen, Yozgat olması lazım.
Senin genel kültürün. Gençler merhabalar. Nerelisiniz? Nerelisiniz?
Abi ben Suriye, abi ben Suriye. Türkiye çok güzel abi. Türkiye beleş, beleş, beleş.
Ne yapıyorsun lan sen? Röportaj yapıyoruz beyefendi. Türkiye'nin başkenti neresidir? Ankara Akdere kardeşim.
Ankara Akdere.
Evet, merhabalar beyefendi, merhabalar.
Merhaba kardeşim.
Nasılsınız? Türkiye'nin tarihini soruyoruz. Tarihten anlar mısınız?
Anlarım kardeşim.
Anlarsınız. Türkiye'nin başkenti neresidir?
Asbuzu, Kırmanas, Cücü, Karakapı, Ulen, Geçikara, Karakapı, Ulen, İstanbul Merkez, Adana Merkez, Kemersa Merkez, Bahçeli Kemer, Merkez, Urfa Merkez.